Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkan Muhittin Böceğin talimatıyla her Antalyalı'nın sosyal imkanlara kavuşması için çalışıyor. Bu kapsamda Kumluca Ortaköy Mahallesi'ne 7 adet spor aleti kurulumu yapıldı.
Mahallemizin spor alanı talebi vardı. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne MUBİM üzerinden talebimizi yaptık. Belediyemiz kayıtsız kalmadı. Şu anda Başkanımız Muhittin Böceğin talimatıyla spor alanını kuruyorlar. Başkanımız Muhittin Böceğe teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Kumluca Ortaköy'de çiftçilik yapıyoruz. Tabii çiftçilik yaparken her yerimiz kol bacak ağrıyor. Bütün başkanımız sağ olsun spor aletleri göndermiş. Onun sayesinde spor yapıyoruz. Teşekkür ederiz başkanımıza.
20 yıldır Kumluca Ortaköy'de yaşıyorum. Ev hanımıyım. İster istemez ev işleri derken kollarımız ağrıyor. Muhittin Başkanımız spor aletleri gönderdiği için teşekkür ederiz, sağ olsun.
Antalya için çalışıyoruz.